Amerika endeksleri dün yön bulmakta zorlandı. Powell, Amerika ekonomisinin güçlü olduğunu ve sıkı para politikasından zarar görmeyecek durumda olduğu görüşünü yinelerken, enflasyonu yüzde iki seviyelerine çekme girişimlerinin bazı zorluklara yol açacağını ancak güçlü istihdam piyasasının korunabileceğini belirtti. Son aylarda bu hedefin daha zorlaştığını da açıklamasına eklemeyi ihmal etmedi. Amerika birinci çeyrek kişisel harcamalar verisi yüzde üç nokta bir seviyesinden yüzde bir nokta sekiz seviyesine revize edildi ve pandemi sonrası dönemin en yavaş kişisel harcama artışı olarak dikkat çekti. Gayri safi milli hasıla fiyat endeksi ve çekirdek P C E de aynı dönem için sırasıyla yüzde sekiz nokta iki ve yüzde beş nokta iki seviyelerine yukarı yönlü revize edildi. Dow Jones endeksi yüzde sıfır nokta üç primle otuz bir bin yirmi dokuz seviyesinde kapanış yaptı. İşlem hacmi son bir ayın ortalamasının yüzde otuz altında kaldı. Keyfi tüketim yüzde bir nokta beş, sağlık yüzde bir yükseldi. Enerji sektörü yüzde iki değer kaybıyla en fazla gerileyen sektör olurken onu yüzde bir nokta iki ile endüstriyeller takip etti. S and P beş yüz endeksi üç bin sekiz yüz on dokuz seviyesinde yatay eksi kapanış yaptı. İşlem hacmi bu endekste de son bir ayın ortalamasının yüzde on sekiz altındaydı. Sağlık yüzde sıfır nokta dokuz, temel tüketim yüzde sıfır nokta beş primlenirken enerji yüzde üç nokta dört değer kaybıyla endeksi aşağı çekti. DAX endeksi yüzde bir nokta yedi gerileyerek on üç bin üç seviyesinde günü sonlandırırken gayrimenkul, sağlık, ham madde, keyfi tüketim ve endüstriyeller yüzde ikinin üzerinde değer kayıpları yaşadı. F T S E yüz yedi bin üç yüz on iki seviyesinde yatay eksi kapandı. Kakaran kırk endeksinde ise kayıplar yüzde sıfır nokta dokuza ulaştı ve seans altı bin otuz bir seviyesinde kapatıldı. Endekse yalnızca beş hisse primli kapanış yapabildi. Bugün Japonya sanayi üretimi, Çin imalat ve hizmet P M I açıklamaları, Almanya perakende satışlar, İngiltere konut fiyatları, Amerika kişisel gelir ve harcamalar, P C E deflatörü, haftalık işsizlik başvuruları ve Chicago P M I ile veri takvimi oldukça kalabalık olacak. Amerika açılışına kadar daha çok bir sıfır beş ila bir sıfır beş otuz aralığında işlem gören Euro-dolar paritesi, Amerika açılışı sonrası yönünü aşağı çevirdi. Merkez Bankası başkanlarının açıklamaları ve ekonomik verilerin tahvil getirilerinde yarattığı hareketlilik, Amerika-Alman tahvil getiri farkını Amerika lehine genişletirken, doların da alıcılı işlem görmesi sonucu Euro-dolar bir sıfır dört kırk bölgesine geriledi. Yakın dönemde beklenenden daha yüksek faiz artışına gidilmesiyle daha güçlü işlem gören İsviçre frangı, G on para birimleri arasında dolara karşı en iyi performansı gösterdi. E M tarafında ise ruble ve Brezilya reali kazanımlarda öne çıktı. Son dönemde işlem gördüğü dar bantlar içinde kalmaya devam eden spot altın bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesinde açılış yaptı. Amerika'da aşağı revize edilen tüketim harcamaları rakamının yarattığı resesyon kaygısı altın fiyatlarını yukarı çekse de Powell ve diğer Merkez Bankası başkanlarının enflasyonla mücadele konusunda daha agresif olacağına dair açıklamaları yönü kısa sürede terse çevirdi. bin sekiz yüz otuz üçten bin sekiz yüz on beşe düşüşün ardından kapanış yine bin sekiz yüz yirmi dolar bölgesinde oldu.
Amerika hazine tahvilleri son döneme bakıldığında daha dar sayılabilecek bantta işlem görürken, Amerika açılışı sonrası alımlar öne çıktı. Salı günü yüzde üç nokta yirmi beş seviyesine genişleyen on yıl vadeli tahvil, zayıf tüketici beklenti rakamı sonrası alım görerek aşağı gelirken, dün izlenen yönsüz seyrin ardından ilk çeyrek tüketim harcamalarında aşağı yönlü revize ve Powell'ın açıklamalarıyla alımlar hızlandı. on yıl vadeli tahvil yüzde üç nokta on bölgesine daralırken, kısa tarafta getiri farkı iki baz puana kadar geriledi. Avrupa tarafında açıklanan enflasyon rakamları tahvil ve parite üzerinde etkili oldu. Almanya'da yavaşlayan enflasyonun yarattığı iyimserlik, İspanya'da enflasyonun çift haneye ulaşması nedeniyle kısa sürdü. Alman on yıl vadeli tahvil, benzer vade Amerika tahviline göre daha güçlü daralma gösterirken, gün içi zirveden on dört baz puan aşağı gelerek seans sonlarına doğru yüzde bir nokta ellinin altına sarktı. Türk Hazine Euro tahvillerinde zayıf performans dün de devam etti. Salı günü olduğu gibi gün geneline yayılan satışlar sonucu getiri eğrisinde otuz ila elli beş baz puan aralığında daralma olurken kısa tarafın olumsuz performansı yine öne çıktı. Ülke risk primi günü sekiz yüz kırk baz puan bölgesinde noktalarken yakın dönemde görülen zirvelere kısa sürede tekrar yaklaşıldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.